Hepinize merhaba. Total Accurate Battle Simulator oynayacağız. Simülasyon modunda Parade haritasında oynuyoruz. Şimdi burada gizli öğelerle karşılaşmalar yaptıracağım. Mesela şöyle bir tane örnek vereyim. Bir tane Artemis koyacağım buraya. Karşısına da işte en zayıf adamlardan başlatarak buralar artık arttı. En düşük, evet, şuradaki. Bundan öncelikle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane koyuyorum ve başlatıyorum. Bakalım ne kadar sürecek. Evet, Artemis iki okuyla beraber hızlı şekilde bu işi tamamladı. Şöyle yapalım. Öncelikle Artemis olayını çözmek istiyorum. Artemis'i şuraya koyalım. Bir daha yukarıdan o kadar yorulmasın. Çiftçileri de bu sefer keşke clear deseydim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Start diyoruz. Bakalım neler olacak. Evet. Artemis bu sefer biraz abarttık. Sayısını da saymadım. Başlayalım. Şöyle. Artemis geri çekilmen lazım Artemis. Seni harcarlar Artemis burada galiba. Oklar gelişi güzel uzaklara gitmeye başladı. Zombi gibi üstüne saldırdılar Artemis'in ve Artemis bu sefer kaybetti. Evet arkadaşlar, şimdi aynısını buz devimizle deneyeceğim. Buz devi zaten beş on tanesini harcar diye şu kalabalığı buz devine bırakacağım. Bakalım neler olacak.
<laughs> Bu sefer sen ne yaptın öyle ya? Şimdi arkadaşlar buraya biraz daha şey koyalım. Pardon. Şu farmı niye hafif ya? Ve başlayın. Oo. Buz devini tebrik ediyoruz. Clear yapalım. Buz devi bayağı iş görüyor. Peki buz devi ile Artemis'e ne dersiniz? Bence buz devi Artemis'e harcayacak. Artemis zaten gıyın gıyın geri gitmeye başladı. Bir tane oturtursa galiba yeter. Nereye gittiği bile belli değil Artemis'in. Yine kalkıyor ya. Aa, Artemis kazandı. Peki neydi ya? Bunu geç. Şey vardı bir de bizim Samurai Cihan. Haydi Artemis, göster bize gücünü bakalım. Aha. Evet, kırmızılar kazandı bu sefer. O zaman şöyle yapalım. Olri, Sensei, Shogun, Süvari, bir de bunu koyalım. Oo, alev makinesi. İki tanesi harcandı şu anda zaten. Burada faktör şu arkadan balta fırlatıcısıyla Artemis, bir tek buz devi kaldı ayakta. Muhtemelen maviler yenecek. Evet. Blue Victory. Peki kalanlarla da bu tarafa biraz takviye yapalım. Bu pompon kızlar ne işe yarıyor onu da görmüş oluruz bu arada. Bunlar herhalde savaşçı özelliği yok. İlk defa deniyorum onu.
Bir tane de Raptor. Bu da gizemli savaşçı. Haydi bakalım başlayın. Suvar yalnız direkt pompon kızları dağıttı arkadaşlar. Samuray da gitti. Maviler kazandı arkadaşlar, görüyorsunuz. Arkadaşlar şimdi de her bölümün en güçlü adamlarını mavi takıma koyacağım. En son Zeus'u koyduk. Vikinglerde on büyük gemi, Dinasti, Maymun Kral, Rönesans'ta Da Vinci tankı, Korsanlarda Korsan Kraliçe, Spooky'de Reaper. Bu da güzel bir şey. Buradan da aynı sayıda dokuz tane güçlüden başlayarak şey koyacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Arkadaşlar hazırsak başlıyoruz. üç, iki, bir, başla. Aman Allah'ım, neler oluyor burada? Mavilerde sadece Da Vinci tankı kaldı. Artemis'le bu buz devi de ona saldırıyor ve kırmızı takım kazandı. Buradaki faktör bence buz devinin gücü ve Artemis olduğu gibi görünüyor arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir oyunda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.